Şimdi tekrar bana namazda otururken ne okuduğunuzu söyleyebilir misiniz, otururken?
What you say in your salat sitting down, in the sitting position.
Yes, I noticed also in your salah, as soon as you sit, you said, Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Evet, siz namaz kılarken otururken Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diyorsunuz, başka bir şey söylemiyorsunuz değil mi?
Assalamu. You didn't say anything at all, right?
Siz ne söylüyorsunuz?
What do you say? التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله.
Yes.
السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته.
Yes.
السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين.
Okay.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم.
You say اللهم صل على محمد وعلى محمد
Uh, well, that's
Bu ekstradır,
وإبراهيم.
extra, you don't have to say it, but this is
isterseniz okumayabilirsiniz.
Okay.
this is uh,
Now this, what you just said here, nullifies the salat.
Tamam, biraz önce söylediğiniz şey namazı geçersiz hale getirir. Sıfırlar.
Okay. Makes it zero.
Bunun
Do you know the
Because it is
sebebini biliyor musunuz?
equation?
against.
Do you know the equation of this one?
It, it, it violates the Quran and makes it absolutely null and void and useless and a waste of time.
O Kur'an'ı ihlal eder ve namazı tamamen geçersiz, yararsız kılar ve zaman kaybı haline getirir. Hatta daha da kötüsü bu sizi müşrik yapar.
Even worse, makes you a mushrik.
Çünkü Allah der ki,
Because the Quran says, وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا.
Cami, mescid veya secde edilen yerler Allah'a aittir.
That the mosque or the masjid or the places of sujood belong to God.
Allah ile birlikte başka hiçbir ismi, ehada, hiçbir ismi zikretmeyin.
You shall not mention anybody else, أحدا, anybody else with God.
Yani oturduğunuzda ve Muhammed'in adını zikrettiğinizde veya Kur'an'daki Ennebi'yi, bitersiniz, umutsuz vakasınız.
So when you sit down and you mention the name of Muhammad or a Nabi in the Quran, you're finished. You're a dead duck. The salat doesn't mean a thing.
O namaz hiçbir anlam ifade etmez.
You are disobeying God and disobeying the Prophet.
Allah'a itaatsizlik etmiş oluyorsunuz ve peygambere itaatsizlik etmiş oluyorsunuz.
So as you see, the Muslims are preaching a religion that has nothing to do with what you say in your salat sitting down,
Yani gördüğünüz gibi Müslümanlar. Şimdi tekrar bana namazda otururken ne okuduğunuzu söyleyebilir misiniz, otururken?
in the sitting position.
Yes, I noticed also in your salah, as soon as you sit, you said, Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Evet, siz namaz kılarken otururken Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diyorsunuz, başka bir şey söylemiyorsunuz değil mi?
Assalamu. You didn't say anything at all, right?
Siz ne söylüyorsunuz?
What do you say? التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله.
Yes.
السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته.
Yes.
السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين.
Okay.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم.
You say اللهم صل على محمد وعلى محمد
Uh, well,
Bu ekstradır,
وإبراهيم.
that's extra, you don't have to say it, but this is
isterseniz okumayabilirsiniz.
Okay.
this is uh,
Now this, what you just said here, nullifies the salat.
Tamam, biraz önce söylediğiniz şey namazı geçersiz hale getirir. Sıfırlar.
Okay. Makes it zero.
Bunun
Do you know the
Because it is
sebebini biliyor musunuz?
equation?
against.
Do you know the equation of this one?
It, it, it violates the Quran and makes it absolutely null and void and useless and a waste of time.
O Kur'an'ı ihlal eder ve namazı tamamen geçersiz, yararsız kılar ve zaman kaybı haline getirir. Hatta daha da kötüsü bu sizi müşrik yapar.
Even worse, makes you a mushrik.
Çünkü Allah der ki,
Because the Quran says, وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا.
Cami, mescid veya secde edilen yerler Allah'a aittir.
That the mosque or the masjid or the places of sujood belong to God.
Allah ile birlikte başka hiçbir ismi, ehada, hiçbir ismi zikretmeyin.
You shall not mention anybody else, أحدا, anybody else with God.
Yani oturduğunuzda ve Muhammed'in adını zikrettiğinizde veya Kur'an'daki Ennebi'yi, bitersiniz, umutsuz vakasınız.
So when you sit down and you mention the name of Muhammad or a Nabi in the Quran, you're finished. You're a dead duck. The salat doesn't mean a thing.
O namaz hiçbir anlam ifade etmez.
You are disobeying God and disobeying the Prophet.
Allah'a itaatsizlik etmiş oluyorsunuz ve peygambere itaatsizlik etmiş oluyorsunuz.
So as you see, the Muslims are preaching a religion that has nothing to do with
Yani gördüğünüz gibi Müslümanlar.